Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Adopt Me'de Yağmur'un evini göstereceğim.
Kutu yaptım.
Yağmur, hadi evine gidelim.
Ben kendi şeyimde göstermiştim kanalımda. Başka bir şey yap.
Olsun, ben de göstereyim. Bu arada evin çoğunu ben yaptım.
Hayır, ben yap.
Bu arada unicorn'um da burada. Bunu kendim Legendary yumurtadan çıkardım bu arada.
Ya o Tuğkan'ı bana versene, penguen vereceğim. Bak penguen daha değerli, o beleş. Beleş o. Ben derse gireceğim.
Arkadaşlar Yağmur'un evine gidiyorum.
Kapa.
Yağmur bir reset.
Kapa, ben derse gireceğim. Roblox açık kalsın, sen tanıtırsın. Hadi bir ben derse gireceğim.
Tamam, bay bay. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi Yağmur'un evine gidiyorum. Yağmur'unla bizim evimiz çok yakın yalnız bu serverda. Aşırı güzel bir özellik. Şimdi Yağmur'un dersi varmış. Bu yüzden kapattı. Benim dersim bugün bitti arkadaşlar. Bu yüzden ben de şimdi oyun oynuyorum. Akşamları video çekmiyorum çünkü akşamları babam gelince ders çalışıyorum. Ondan sonra sabahları bol bol video çekiyorum bu yüzden. Ama çıkamadım. Niye böyle oldu? Hiç güzel güvenlik önlemi yapmamışız. Heh. Şimdi eve girdiğimizde ilk burayı ben yaptım. Böyle bir yer karşılıyor. Unicorn, unicorn seni bir buraya otur oturtalım. Unicorn. Tamam, bu ağacı ben koydum. Burayı full ben yaptım. Ama şimdi size göstereceğim. Şöyle bir T V ünitesi yaptım. Bunu bir, bir YouTube'da görmüştüm. Böyle bir e, koltuk koydum. Önüne de kitap ve masa koydum. Yağmur'da böyle çok tatlı böyle güzel bir renk kullandık. Rengin adını bilemedim çünkü yani çok açık bir renk. Füme rengi gibi. Mutfak böyle Amerikan mutfak yaptım. Burası yemek yeme salonu. Yani yemek odası. Yemek odası ile salon aynı yerde ama. Bu banyoyu da yine ben yaptım. Böyle de klasik bir banyo. Burada böyle küçük bir raf var. Sonra Kinder'in odası, yani Yağmur'un pengueninin odası. Bu odayı da yapmadık e, ama yapacağız yakında. Şöyle bir lamba var. Bu da Yağmur'un odası. Bunun da rengini değiştirmedik. Yağmur siyah kalsın istedi. Siyah beyaz oldu yani. E, böyle bir küçük kütüphane gibi bir yer var odasında. Sonra çalışma masada bir ranza var. Genellikle ranzaların altına insanlar yine bir tane daha e, yatak koyuyorlar. Ama ben ranzanın altına e, masa koymayı tercih ettim. Yağmur yine bunu bana yaptırdı. Burayı o, o yaptı. Bunları da o koymuş ama benden esinlendi yani. <laughs> Aslında Yağmur'un çoğu şeyini ben yaptım yani.
Niye? Bir dakika kilitlendi, dur. Mouse kilitlendi. Heh, tamam. Şimdi gizli yeri daha tam yapmadık ama göstermek istiyorum. Böyle bir cam girişi var insanlar düşmesin diye. Bu camı her tarafa koyacağız ama daha koymadık. Sonra böyle küçük bir ev yaptık. Böyle bir oda var. Daha bu bitmedi dediğim gibi. Bitseydi gösterirdik ama bitmedi. Keşke bitseydi çünkü bir bitiremedik bunu. Göstermek istedim öyle. Buraya daha bahçe falan yapacağız. Arkada küçük bir yer var. Orayı göstereyim şimdi. Burada böyle oturma yeri. Böyle oturabiliyorsunuz. Dediğim gibi Yağmur'un evi böyle. Ben daha evimi yapmadım ama yapacağım arkadaşlar. Ben bir süredir Yağmur'un evinde kalıyorum. Bu arada e, şu daha bitmemiş evde benim odam. Şöyle göstereyim size. Yağmur bana da oda yapmak istedi. Bu benim odam. Böyle uyuyabiliyorum. Burada unicornumu falan koymam için bir yer var. Burada da böyle masa sandalye var. Böyle. Bir tane de gardırop var. Yiğit'e de aynı odadan yapacağız. Bu arada Yiğit'i tanımayanlar, o da bizim kuzenimiz ve onun da YouTube kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz dediğim gibi. Biz onunla Roblox oynuyoruz. Yağmur, o ben. Ama onun okulu başladığı için ve artık ortaokul olduğu için, hatta iki yıldır ortaokul olduğu için ve altıya mı geçti yediye mi geçti hiçbir fikrim yok. Ee, altıya geçti çünkü bizim aramızda iki yaş var. Ee, biraz dersleri sanırım ağır, bu yüzden iki gündür hiç bizi aramıyor. Normalde devamlı arar. Şöyle bir hünimizi elimize alalım. Yağmur'un evi bu evden. Benim evde bu. Benim evde göstereyim arkadaşlar. Sadece girişini yaptım. Bir de banyosunu yaptım. Banyosunu daha değiştireceğim. Ben Yağmur'la aynı şey istemiyorum. Böyle bir giriş yaptım. Böyle bir banyo yaptım ama bu banyoyu değiştireceğim. Çok klasik bir banyo oldu çünkü. Her tarafı değiştireceğim. Sadece yine ben şu küçük kapsülden yaptım. Aslında ben evimdeki her şeyi silmek istiyorum. Bu kapsülü de silip yerine başka bir şey yapabilirim ama sanırım kapsülü silmeyeceğim. Kapsül çok tatlı oldu. Oraya bir akvaryum yapacağım arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.